Selamlar arkadaşlar. Çekmeköy'den Pendik'e gelen aracımızın bagaj su alma problemlerini onardık. Kaçaklarımızı tespit ettik. Kaçaklarımızın silikonlarını çektik. Tekrardan boyasını yaptık. Aracımız şu an hazır. Tekrardan kurumasını bekliyoruz. Kuruduktan sonra tekrardan aracımızı test edip müşterimize teslim ediyoruz. Bagaj su alma problemlerinin genellikle hani büyük bir sıkıntıları aracın hasarlı olması. Aracın hasarlı olmasından dolayı plastik aksamlarının yaşı gereği bozulması. Bu ne oluyor? Plastik aksamların klips, kopça gibi etrafındaki silikonların, mastiklerinin veya plastik aksamlarının, contalarının bozulmasından dolayı suyu ne yapıyor? İçeri alıyor. Burada onardığımız yerler aynı şekilde bu klipslerimiz yoktu bir tanesi. Bir tanesini biz kendimizden taktık. Bir tanesini bu etrafına silikon yaptık. Tekrardan burada bu stoplarımızın su gelen yerleri diyorlar. Stopların arkalarına su çek diyorlar. Hani benim arabamda buradan oldu, senin arabandan da orada olur diye bir kaydı yok. Biz ne yapıyoruz arkadaşım? Bu araçlarımızı yıkama makinesiyle aracımızın suyunu aynı yağmur yağar gibi test edip kaçaklarımızın nereden geldiğini bulup oraya öneriyoruz. Şimdi arkadaş mağdur geliyor, diyor ki gruba benim arabamda su alma problemi var. Ahmet'in aracında bagajda stopun arkasından geldi. Mehmet'in aracında da mı buradan gelecek arkadaşım? Bak burada onarım yaptık. Buraları onarım yaptık. Bak burada arkadaşımızın aracını hasar onarımı yapılırken delmişler. Deldikleri için de ne yapmışlar? Bakın orada bir delik bırakmışlar. Biz ne yaptık? O deliği bulduk. O deliği onardık. Bu klipsler bozulmuştu, değiştirdik. O klips değiştirdik. Bunu değiştirdik. Bu bagaj su alma problemlerinin meydana gelen olumsuzluklar. Bakın burada bir tane vardı. Bunu değiştirdim. Buraları kapattım. Bu klipsi kapattım. Buralarda çatlaklar vardı. Kapattık. Bunları onardık. Sular buradan gelir ama oradan gelir ama buradan gelir. Biz ne yapıyoruz arkadaşım? Bunları test ederek, suyumuzu tutarak anlıyoruz. Ahmet'in aracında bagajda şuradan geldi. Mehmet'inki de buradan gelir. Yorum yapmayı çok seviyoruz ama sadece yorum. Kızdığımız zaman da diyorsunuz ki usta senden başka yapan yok mu? Senden başka çözen yok mu da bu konuya sadece yolluyorsun. Ama bak arkadaşım, bak mağdur, sorunu çözdük, gönderdik. Ve biz bu işçiliğe bir sene garanti veriyoruz. Bir sene içinde bu işçilikte aracında tekrardan su aldığı zaman arkadaş geliyor, onarımını biz ücretsiz yapıyoruz. Doğru mu? Bunda sözünü veriyor muyuz? Veriyoruz. Seviyoruz her şeye yorum yapma ama bilinçli yorum arkadaşım. Bilinçli, daha bilinçli. Bu arkadaşım bak buralar tertemiz. Buralarda su alma problemi yok ki. Ama ne yapıyoruz? Diyoruz ki buradan su alıyor diyorsun hemen. Bu adam ne yapıyor? Macunu mastiği alıyor, basıyor buralara. Yazık abicim. Herkesin malı kendine kıymetli. Doğru mu? Benim yerim İstanbul Pendik. Araç gruplarında herkes tanır. Bütün fluence gruplarında bagaj su alma problemleriyle ilgileniyorum. 4 tane grubun grup sponsoruyum. Elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Herkese hayırlı günler.